<laughs>
Hay YouTube.
We are number one.
Sizlere güzel bir video çıkarmak için bayağı uğraştık.
Böyle bir şey yok ya.
Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Maçın başı çok iyiydi. Sonuna doğru da çok iyi fightlar falan oldu. Ama son adamın ölüşünü izlemek için, sadece son adamın ölüşünü izlemek için inanın bana bu maçı sonuna kadar izlemeye değerdi. Şimdiden iyi seyirler. Hep beraber Livik'te dünya rekoru kırıp 54 kişi başladığımızda 50'sini bizim vurduğumuz bir maça izlemeye ne dersiniz?
Evet.
Hadi maça geçelim.
Abi ben de bir şey söyleyeceğim.
Öyle kardeşim.
Son adama öldük biz de ama gülmekten öldük yani.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Sağımızdalar. İşte abi hemen buradalar. Çok iyi abi.
Baya kalabalık bu arada.
Soğuk abi.
Yanımı toplayayım. Çıkalım sana.
Delil var burada Mustafa abi alırsan. 3x var.
Şu an değil, gel.
3x vereyim mi abi?
Gel.
Ses var. Ya şunu çekseydin ya abi.
Watch out!
Şunun içine de bir düşük gördüm sanki ben Mustafa abi.
Ben aldım.
Bir ses daha var. Çok iyi abi.
Eline sağlık.
Helal düşme var ya, bazen eğimimi bozuyor benim ya. Adam düştüğünü sanıyorum.
Hmm. Bırakıyorsun mermiyi değil mi?
Aynen. Sinan bir şey alabilirim şimdi senin 3x'i.
Verdim abi.
Lazım değilse.
O temiz herhalde abi ya.
Hı hı. Boğazımız var, kaldırma yerleri falan dolanalım Sinan'ım ya.
Yok.
Baya baya ekmek çıkar bize kaldırma yerleri. Adam var.
Durdum abi burada.
Bunu ben az önce de vurdum herhalde.
Arkadaşlar olabilirmiş abi. Bu alışverişe de gelmiş olabilir biri.
O kadar HS'ye düş ama ya. Sinan'ım arkadaşları geliyor. Sağlı sollu üstten arkadan her yerden geliyorlar.
Ama ben senin
Arkasını baydım.
Çok iyi.
Şu önümde kayada. Baydın mı onu?
Yok abi. Ben sana smoke atıyorum.
Sakin.
Ön ağaca geç abi sen.
Tamam sakin. Sakin. Gel. Aa, sağdan geldi.
Watch out!
Eline sağlık. Şimdi şurada kaldır beni.
Ama bitmediler daha biliyor musun?
Hı hı. Oynayalım oraya doğru.
Biri bunların kaldırma yerinde mi acaba?
Olabilir. Tamam, diğer arkadaşı da geldi ki bana şu anda.
Tamam.
Önümde hemen. Arabayı alıp gelme şansı Sinan'ım.
Döndüm abi geriye de. Önünde de ateş var. Beraber oynayalım yine.
Tamam ben şey yaparım, sıkıntı yok.
Ben seninle oynuyorum. Mustafa.
Arabayı al, arabayı al. Gördüm onu ben.
Tamam.
Şimdi araba daha önemli şu anda.
Mustafa buradan biri geliyor bana. Aldım ben bunu abi.
Tamam. İyi yaptın. Eline sağlık.
Onun yanındayım abi şu anda.
10 numara. Peki Sinan'ım.
Geliyorum.
Peki. Peki tamam. Tamam. Kız vurdun mu? Kız vurdun mu hiç? Ha? Ha?
Yok yok.
Ha? Kız vurmadınız.
Yok yok abi.
Neden?
Ben o işlere tövbeliyim daha.
Ama. <laughs> Eliyim.
<laughs>
Bunu da tövbe etmen gerektiğini anladın ha.
Buyurun sünnet arabamıza.
Hadi bakalım. Haritayı sünnet edelim o zaman hadi.
Evet. İşte bende hiç smoke yok abi. Sende var mı?
Bende var 4 var.
Tamam onu bir 2-2 yapalım ya da 1 ver.
İçin direkt geç. Ses bulursak girelim içine, bulmazsak devam edelim yani.
Tamam abi.
Durmayalım, aramayalım buradaki binaları boşuna yani. Şu yukarıda kaldırma yeri olabilir.
Döndüm abi oraya.
Hı. Oraya yoksa karşıda kaldırma yeri var. Orada olabilir. Ya şu oyun alan dışına ne kadar kişi öldü ya.
Hmm. Şu sağ uzağa mı gideyim abi kaldırmaya?
Burada bir ölmüş. Sol sol sola sol. Solda az önce öldüğümüz yer var ya, solda kaldırma yeri.
Tamam. Turbo kullanmayacağım abi.
Şu ana kadar en kalabalık orayı gördüm ben yani.
Benzini. Onun o çatısı var ya çatısı. Burada boş gibi herhalde abi.
Ha, burada da boş. Ha. Dur dost, devam et soldan doğru. Peki aşağıda yolda araba buluruz. Bir şey buluruz. Önümüzde biri var.
Nerede abi?
Tam şurada. Dur.
Watch out! Marked a location.
Şu yolda drop var Mustafa abi.
Önümüze drop geldi.
Yeni geldi.
Evet evet.
Arabayla mı geleyim ben?
Şu arabayı al.
Watch out!
Sinan.
Mustafa abi ses var burada. Evde. Seni bekliyorum ben.
Şimdi dışarı çık. Bot gibi Sinan.
Evet evet.
Çatısında galiba.
Abi. Bir araba geldi drop'a. Mustafa abi tepede.
Hı hı.
Bunlar drop'a mı gidiyor acaba?
Tepede durdu şurada.
Watch out!
Alan dışıyız abi biz.
Alttan arabayı alsana.
Döndüm arabaya.
Onu da vurdum. Tamam.
Arabayla gidelim abi.
Hı hı.
Eline sağlık. Şu drop'a bakacak mısın abi sen?
Bakacağım.
Aldım ben arabayı.
Bakicim, bakicim, bakicim. Baktım hadi gel.
Hadi abi. Şimdi şu kaldırma yeri var. Vurdum abi bunda.
Çok vurdum ona Sinan'ım. Uzak durmasaydım keşke. Neyse tamam.
Hiç görmedim abi. Çatıda mı? Şu çatıda mı abi?
Watch out!
Hı hı. Hop.
Oradayım ben.
Oradayım, buradayım. Bir bakmışsın şurada.
Mustafa abi, kaç Mustafa abi.
Watch out!
Vurdum onu da vurdum.
Eline sağlık.
Şurada.
Watch out!
Baydım onu. Hop bir bakmışsın oradayım. Hop bir bakmışsın buradayım. Oradayım, buradayım, şuradayım.
Oynadık buraya.
Tavandayım değilim. Evet oynadık oynadık Sinan. Ha, bunlar da nak. Ver.
Biraz 556 lazım.
Al ne istiyorsan.
Tamam. Sen bana bir tane smoke atsan yeter bana abi.
Bıraktım arkama. Şu sumonu da ayarlardan aç sen ya.
Açık abi benim 5 zaten. Burada yok yani, smoke yok.
Tamam. Anladım. Peki Sinan'ım. Peki onun da suçlusu Livik öyle mi?
Evet işte. Yine başladık <laughs> peki. Oynadık oraya.
Karşıda düşürdüm. Tamam oynayalım. İkiydiler ha. Ama fazla da olabilirler yani.
Tamam abi arkandayım. Bende uzatma şarjör bile yok biliyor musun?
Uzatmalı değil o zaman, yakın konuşalım. Nasıl espri ama?
Mükemmel. Musa abi sağ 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 sağ.
Ha nerede?
Kulübe olabilir.
Görmedim hiç.
Göremedim çünkü tam. Ben heal'leyim abi.
Tamam. Solunda bir var ha.
Tamam. Bunun üstünden çıkayım mı ben ya abi?
Gel benden oynasana benden.
Geldim abi arkandayım. Neyse.
Önümüzde kaya.
Üstümüz.
Önümüzde kayada bir yerde ya.
Yatıyor ya abi bu.
Ne sağlık.
Bir üstü abi.
Son bir Sinan.
Dur şu uzatma şarjörü alayım abi ben.
Bu da bayıldı bu arada. Son bir bunların arkadaşı yani.
Evet evet.
Bu da sen mi sıktın sen? Bu da buralarda bir yerde yani Sinan.
Ben sıktım. Buralarda bir yerde yılan.
Is.
Bekle abi, aramızda mesafe olmasın. Vişne mi yiyor yoksa? Ya var ya, evde yatıyor herhalde abi bu ya.
Acaba. Şimdi şuradan bir aramaya başlayalım. Taramaya başlayalım Sinan. Gel benimle. Yakın ol.
Arkandayım abi.
Kulübenin oradan aramata dedektörü çıkar. Dedektörü çıkar. Dıt. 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 Dıt.
Altın arar gibi adam arıyoruz.
Dıt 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 dıt. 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 Dedektörü çıkar dedektör. Dıt dıt. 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 Dıt.
Abi yok.
Dıt. Dıt. Evlerde olsa sıkar diyorum.
Eve doğru yaklaş bakalım dedektör ne diyecek abi.
Dır. Dıt. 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 <laughs>
<clears throat>
Ha bu kulübenin içinde gördüm. Yok görmemişim. Yanlış görmüşüm. Dıt.
Mustafa abi.
Heh.
Bence bu aşağıdaki evler. Gel burada tutalım.
Dıt. Dıt.
Geldim sana. Yaksana bunu Mustafa abi.
Üf. Canım al beni. Otur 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 otur. Bu arada rahat alırsın. <laughs> Ya.
<laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Ya bomba atacağım diye. <laughs> Bak adamın ölüşe bak.
<laughs>
<laughs>